Başiskele Belediyesi'nin geleneksel hale getirdiği ve bu yıl dördüncüsü düzenlenen toplu sünnet şöleni büyük bir coşkuyla gerçekleşti. Kentte yaşayan dar gelirli ailelerin 197 çocuğu özel sağlık kuruluşlarında ücretsiz olarak sünnet ettirildi. Ardından çocuklar ve aileleri Başiskele Belediye Başkanı Yasin Özlü ile birlikte üstü açık otobüslerle şehir turu yaparak Başiskele sokaklarını şenlik alanına çevirdi. Başiskele sahilinde mehteran eşliğinde gerçekleştirilen coşkulu yürüyüşün ardından illüzyon ve çeşitli etkinliklerle eğlenen çocuklar unutulmaz bir gün yaşadı. Başkan Özlü çocukların hayatındaki bu özel anı taçlandırmaktan mutluluk duyduklarını belirterek birlik ve dayanışma vurgusu yaptı.